Onların ölmelerini istiyorum.
Ama bunu yapamam.
Sana ne istersen veririm.
Seni yıllardır tanırım ama ilk kez akıl danışıyorsun. İlk kez yardım istiyorsun. En son beni ne zaman kahve içmeye davet ettiğini hatırlamıyorum bile. Karım tek çocuğunun vaftiz anası olduğu halde. Bu konuda açık konuşalım. Asla arkadaşlığımı istemedin. Ve bana borçlu kalmaktan korktun.
Başımı derde sokmak istemedim.
Anlıyorum. Cenneti Amerika'da buldun. İyi bir iş kurdun, iyi bir hayat sürdün ve polise ve mahkemelere güvendin. Bana ihtiyacın yoktu. Ama şimdi bana gelip diyorsun ki Don Corleone bana adalet ver. Ama bunu saygıyla istemiyorsun. Dostluğunu önermiyorsun. Bana baba demek bile aklına gelmiyor. Kızımın düğününün olduğu gün bana gelip cinayet işlememi bekliyorsun benden. Para için.
Senden adalet istiyorum.
Ama bu adalet değil. Kızın yaşıyor.
O zaman kızım gibi acı çekmelerini sağla. Sana ne kadar ödeyeceğim?
Buonasera. Buonasera. Bana bu kadar saygısızca davranman için ne yaptım? Bana dostça gelseydin, kızını mahveden o pislik daha bugünden acı çekiyor olacaktı. Senin gibi dürüst bir adamın düşmanlarını ben de düşman bellerdim. Ve o zaman senden korkacaklardı.
Dostum olur musun? Baba.
Güzel. Bir gün ki o gün asla gelmeyebilir. Senden bir hizmet isteyeceğim. Fakat o gün gelene kadar kızımın düğünü dolayısıyla bunu bir hediye olarak kabul et.
Grazie, grazie baba.
Prego. Bu şişeye verin. Clemenza. Güvenilir, kendine hakim olan insanlar istiyorum. Bu cenaze kaldırıcısı ne derse desin. Biz katil değiliz.